Bu videoda hızlı kullanılabilir araçları, hatta tam adını söyleyeyim, hızlı erişim araç çubuğunu nasıl özelleştirebiliriz, hangi özellikleri ekleyebiliriz onu göstereceğim. Burada hızlı erişim araç çubuğu, yani şu bölümde sağ tıkladığınızda herhangi bir yerde araç çubuğunu özelleştir çıkıyor zaten. Buna bastığınızda böyle bir ekranınız oluyor. Zaten şu anda aktifte geri al ve yinele tuşları varmış. Mesela ben burada geri al tuşunu kaldırıyorum. Zaten CTRL Z ile sürekli kullanıyorsunuz. Kaydet tuşunu da kaldırıyorum. CTRL S sürekli kullanılabilir. Yinele tuşu kalabilir şu anlık. Ben bunun haricinde mesela ne yapabilirim? Örnek birleştir ve ortala tuşunu çok kullanıyorsam bunu buraya alabilirim. Veya benim en çok kullandığım tuşlardan olan şuradan tüm komutlara geçirdiğimde her şeyi görüyorsunuz. Burada S harfine basarak sütunlara geleceğim. Ve şurada nerede? Satırda sağ hizala, orta hizala, sütun, sütun, sütun. Satır yüksekliğini otomatik ayarla. Bunu ekliyorum. Az öncekini yanlışlıkla kaldırdım. Satır yüksekliğini ekliyorum. Ve sonra sütuna gidiyorum. Burada sütun yüksekliğini bulacağım. Evet, buldum. Sütun genişliğini otomatik ayarlayı koydum ve sütun genişliğini koydum buraya. Bu ayarları şu anlık tuttuğumu düşünelim. Diğer istediğiniz özellikler varsa zaten buradan ekleme yapabilirsiniz. Sütun göster, sütun gizle gibi. Hatta bunları da ekleyeyim. Bunları da anlatayım size ne olduğunu. Şimdi biz buraya ekleyince buraya bir tuş takımı dizildi. Aslında burada alt tuşuna bastığınızda hangi tuşu hangi atamaya yaptığını görebiliyorsunuz. Yani alt 2 satır yüksekliğini otomatik ayarlıyor. Mesela şurada ben alt 3'e basıp satır genişliğini 6 yapsam aslında bu çok, çok dar bir yer ve alt 2'ye bastığımda gördüğünüz gibi otomatik yüksekliğini kendisi getiriyor. Bunun haricinde ben ne kullanacağım? Aslında sütun genişliği kullanacağım. Gördüğünüz gibi tam sığmamış. Şuraya görürseniz alt 4 tuşuna bastığımda bu alan tetiklenecek. Alt 5'e basıp ben bu sütuna 2 deseydim ve böyle dar olsaydı, hatta şöyle yapalım. Alt 5, buraya da 3 diyelim. Gördüğünüz gibi çok saçma bir şeydi. Alt 4'e bastığınızda bütün sütunları ayarlayabiliyor. Onun haricinde ne koyduk? Alt 6 koyduk. Bakın bu alt 7 koyduk. Burayı gizledik. Alt 6 koyduk. Burayı açmıyor çünkü onu eklemedik. Yani işin özünde bu şekilde çalışıyor. Onu da şöyle yapabilirsiniz. Alt, Ş, B, B. Buradaki tuş takımlarından söylüyorum size. Altta gizle göster var. Z tuşuna bastığınızda göster, Ö tuşu bastığınızda gösterir. Aslında bu tuş ilerlemelerini daha kısa görmek istiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Bu videoluk bu kadardı. İyi seyirler.